Ahlaka, örf ve adetlere aykırı danslar yapmak gibi bir suçlamayla karşı karşıya gelen bu genç kızlara. Sahne şovuna ilişkin bir takım görüntüler vardı. İzledim ben de. Belki benim ya da benim gibi düşünen insanların hayatları boyunca gidip izlemeyecekleri, o tür müzikten zevk almayacakları ya da o tür bir sahne şovunu beğenerek izlemeyecekleri bir grup diyelim. Ama tek tek bizlerin sevmesi, beğenmesi ya da birilerinin sevip beğenmesi önemli değil. O tür bir anlayışla şov yapan, müzik ya da dans gösterisi yapan insanların da özgürce bunu yapabilmesi demokrasinin gereği. Siz beğenmiyorsunuz, sizin anlayışınıza, inancınıza aykırı diye bu kızları yasaklamanın ne alemi var? Bakın bugün gazetelerde haber var, BirGün'de de var. Türkiye turnesini iptal etmiş bu kızlar. Manifest grubu. Yani daha önceden de biletleri satılmış bir turneden söz ediyoruz pek çok şehirde. O biletler şimdi iade edilecek, paraları verilecek vesaire. Yani sanatlarını icra etmeleri. Siz beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Erotik bir anlayışla dans ediyor kızlar. Öyle şarkılar söylüyor vesaire. Ben izlemem, sen izlemezsin ama milyonlarca insan onları gidip seyretmek istiyor. Artı 18 diye de bir ibare koymuşlar. Yani evet, çocukların izlemeyeceği içerikte ya da nitelikte görüntüler sergiliyorlarmış sahnede. Olabilir. Sen gitmezsin, ben gitmem ama bunların sanatlarını icra etmeleri, çünkü belli bir alanıdır sanatın, özgürlüğünün olması lazım. Bakın çok tesadüfi olmayan bir şekilde bu Ali Erbaş beyefendi de, Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın Diyaneti de bugün Cuma hutbesinde yine bu konuya girmiş. Türkiye'nin başka bir sürü konusu varken diyor ki, İffet ve hayayı ortadan kaldıran, nesilleri ve toplumu ifsat eden, zinaya giden yolları meşrulaştırmaya çalışmamak lazım diyor Ali Bey, Kılıçlı Ali Bey. Çıplaklık ve teşhircilik hayatın bir parçasıymış gibi lanse edilmemelidir. Tabii Ali Bey'le çıplaklığın ve teşhirciliğin nerede başlayıp nerede bittiğini sınırını oturup tartışacak halimiz yok. Bambaşka boyutlarımız, bambaşka kriterlerimiz olduğu belli Ali Bey'le. Ama mesela Ali Bey'in yaptığı gibi gizli saklı kimseye duyurmadan milletin parasıyla gidip Norveçlerde, oralarda, buralarda yurt dışı gezileri yapmak, milletin parasını yemek daha mı az ayıp, yoksa işte şortla omuzu gözüken, göğüs dekoltesi olan, erotik bilmem neler içeriği olan bir dans yapmak mı daha ayıp, daha haysiyetsiz ve hayasız bir davranış? Bunlar tartışılabilir şeyler tabii ki. Alkol, zina, kumar yine başlamış gidiyor Cuma hutbesinde. Bunlar belirli bir görüşün, belirli bir inancın Takip ettiği bir yol olabilir. Ona kimsenin diyeceği bir şey olmaz. Ama kalkıp da bütün toplumu aynı kriterler, aynı dünya görüşü üzerinden tasarlamaya ve çizgiye getirmeye çalışmak, efendim neymiş? Aykırı sapkınlıklar, medeni birliktelik adıyla masum, nikahsız beraberlikler filan, oradan girmiş, alkolden girmiş, zinadan çıkmış filan, her tarafa bulaşmış Ali Bey. Bilmiyorum, görev süresinin sonlarına da geliyor herhalde ama Ali Bey'in gittiği yolun da düzgün bir yol olmadığını da hatırlatmak lazım. Şimdi Afganistan ve kurban bağışları meselesine de girmek istiyoruz bugün. O konuda da bir haberimiz var. O haberin imzası Mustafa Bildircin. Mustafa Bildircin bağlanacak mıydı arkadaşlar? Hayır, bağlanmayacak. Ama biz o haberden bir iki satır okuyalım size. Enteresan bir haber çünkü. Bu Afganistan konusu neredeydi? Ben onu bulmaya çalışıyorum bugün. Gazetemizin hangi sayfasındaydı? Bulamadım. Arkadaşlar bana bir yol göstericilik yaparsanız Mustafa Bildirici'nin haberi hangi sayfadaydı? Evet, o haberi bulduğumuzda da sizlerle paylaşacağız. Çünkü orada da bir kurban derileri istismarı var. Onu da sizlerle bulduğumuzda paylaşacağız. Bir de spor haberi verelim. Basketbolda biliyorsunuz Avrupa Şampiyonası'nda yarı finale çıktı milli takımımız ve yarı finalde yine Avrupa'nın güçlü ekiplerinden Yunanistan'la oynayacaklar. Letonya'da, Riga'da oynayacaklar. Onu geçtiğimiz takdirde de finale uzanacağız. Çok başarılı sonuçlar alarak gidiyor. Voleybolcularımız biliyorsunuz finalde elenmişti ama basketbolcularımız finale çıkmaya bir adım mesafedeler. Evet, Afganistan haberini bulduk. Benim dikkatimden kaçmış. Yani ben bulamadım, baka baka gidiyoruz ama Diyanet'in Afganistan temsilcisi AA isimli bir şahsın Diyanet Vakfı'nın kurbanlıkları için gönderilen paranın büyük kısmını kendi kurduğu derneğe aktardığı ileri sürüldü. AA'nın 1 milyon dolardan fazla kazanç sağladığı iddia edildi deniliyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Afganistan'a temsilci olarak gönderdiği bu AA isimli şahıs Afganistan'da bir dernek kurmuş.
Diyanet Vakfı'nın kurbanları AA'nın Afganistan'da kurduğu dernekler üzerinden kesilmeye başlanmış. İddiaya göre düşük maliyetle alınan kurbanlıklarla ilgili Diyanet Vakfı'na yüksek bedelle alındı bilgisi verilmiş. Gelirin 1 milyon dolardan fazla olduğu bildiriliyor. Şimdi tabii buradan Ali Erbaş'a sormak lazım. Hani müstehcenlik, ayıp, günah, edep, haya, ahlaksızlık, utanma filan derken bu başlıklara da zahmet edip hani o dış seyahatlerden filan vakit bulursa zahmet edip bakmasını öneririz diyelim. Gündem kabaca böyle. BirGün gazetesinden bazı haberleri de geniş bir şekilde aktararak gündemi aktarmaya çalıştık. Gelin öteki gazetelerin de manşetlerine hızla bir göz atalım. Evrensel Gazetesi ile devam edelim. Çocuklar tezgahta diyor Evrensel, sayısız aile çocuğunu okul yerine sanayiye göndermek zorunda kalırken iktidar da eğitimi patronun çocuk emeğine çökmesini kolaylaştıracak biçime dönüştürüyor. Orta vadeli programda yer alan tırnak içinde reformlardan biri de bu. Meslek öğretme ve edindirme adı altında çocuklar 10 yaşından itibaren fabrikalara, atölyelere, imalathanelere takdim edilecek. Söylerken ben utandım ama böyle şeylere imza atmaktan utanmıyorlar. Cumhuriyet Gazetesi kayyum yok hükmünde diyor. Dünkü mahkeme kararını konu alan bir manşet haber. Ankara 3. Asliye Hukuk Mahkemesi CHP İstanbul İl Kongresi'nin iptalini esastan reddetti diyor. Sözcü Gazetesi ben Kemal yatağa alıp geliyorum diye bir başlık atmış. Butlan kararı çıkarsa bir hafta sonra genel merkeze karargah kuracağı iddiası var Kemal Kılıçdaroğlu'nun. Kemal Kılıçdaroğlu'nun görüşlerini paylaştığı dar kadrosundaki bir isim butlan stratejisini Sözcü ile paylaştırıyor. Saygı Öztürk yazmış bu haberi. Bir hafta tepkilerin yatışmasını bekleyecekmiş.